Düzce Cedidiye Mahallesi'nde meydana gelen kazada hamile yeğenine araba çarpmasın diye önüne geçince, otomobilin altında kalan kadın yaralandı. Kaza Düzce Cedidiye Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Tayfun Sokak istikametinden Eski Bolu Caddesi istikametine seyir halinde olan Osman Ç. idaresindeki 81 BL 612 plakalı otomobil sokak üzerinde hamile yeğeni ile birlikte güzergah üzerinde yürüyen İlknur E'ye çarptı. Hamile yeğenine aracın çarpmaması için önüne geçen İlknur E yaralandı. İhbar üzerine bölgeye gelen 112 acil sağlık ekipleri yaralı kadına olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdı. Polis kaza ile ilgili inceleme başlattı.